Ben Usturmaçalı Kız. Çeşme Alaçatı'dan Kaş Kekova'ya kadar üç ay süren deniz yolculuğumuzu amatörce kayıt altına aldım. Bu yolculuğumuzda yaklaşık yedi yüz deniz mili seyir yaptık. Çok güzel yerler keşfettik, unutulmaz anılar biriktirdik. Belki de hayatımızın en güzel zamanlarını teknemizde geçirdik.
Sahil elektrik kablomuz daha önce bozulmuştu. Onu tamir etti Onur geçici bir süreyle. Fakat dün sigortalara attırdı. Şimdi yeniden.
Şimdi yeni parçasını aldım. Ee, şu, şu parça. Bunu buraya monte edeceğiz bakalım. Şu arızalıydı. Onun yerine de bunu aldık. Şöyle ara kablo.
Hava çok güzel. on yedi derece şu an. Şubat ayındayız. Çok rüzgarlıydı birkaç aydır. Çıkılacak gibi değildi. Marina'da kırk knot, elli knotları falan gördük değil mi?
Evet.
elli knot'a ulaştı o gün. Aşırı derecede bir yağmur, rüzgar.
Şubat ayında çok güzel bir hava yakaladık bence. Şanslıyız bugün. Bir yandan bordaladık. Çok güzel bir deniz muhabbeti dönüyor burada.
İnsandan insana her şey tabii hani fark ediyor.
Onu çekmek istiyorum.
Her insana katlanamıyorum diye bir şey değil ama o karadaki o insan güruhu ve o yaşama tarzı,
Sancaktan bize bordaladı.
Yok ben şey var.
o, ona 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 şey yapamıyorum yani artık böyle. Yani çok laçka oldu ya. Çok laçka.
Selamlar.
Tam konumuz neydi? Bordolarken neye dikkat etmemiz gerekiyordu? Çapa atmamamız lazım.
Yani burada da yani çift çapa olmaz yani tek çapa
<laughs>
Herman Bey lütfen konuşur musun?
olacak. <laughs> Yalnız bir şey var ya, bir konu var. Hiçbir yerde e, kimse anlatamıyor ve çok önemli. Şimdi kamera biraz yukarı doğru göster. Direklere ve armalara muhakkak arada bir mesafe olması lazım.
Geniş açıdan çekeyim.
Yani en az bir metre, bir buçuk metre bir şey olması lazım. Yoksa bir dalga gelir, bir şey gelir, çakışır. Kimse yukarı bakmıyor. O büyük bir hata. Özellikle aynı boy teknelere muhakkak bir buçuk metre, iki metre fark olması lazım. Yani böyle tam paralel olmaması lazım. Herkes bu geçişlere bakıyor. O olmasın. Yani yukarı bak çünkü gerçekten o kötü bir iş. Yani şey çakarsa ciddi bir zarar oluyor. Onu düzeltmesi de çok kolay değil. Benim bu kadar yani keyifler yerinde.
<laughs> Nergis Koyu'nda yine güzel bir havayı yakaladık.
<laughs> Çok.
Denizci dostlarımızla birlikte. Tabii ki tek konumuz yelken. <laughs>
Tamam tamam ben ben de.
Aurora'ya veda ediyoruz artık. Hafta sonu görüşürüz marinada.
Görüşürüz.
Koyda yine tek başımıza kaldık. Bugün misafirlerimiz vardı. Hem sahil güvenlik geldi öncesinde. Ardından da komşumuz Alaçatı'dan Herman geldi. Şimdi onları gönderdik. Ee, yarın artık videoya kaldığımız yerden <laughs> devam ederiz. Şimdi akşam yemeği artık. Güneş de battı. Ufak ufak içeri geçer. Hatta da yatarız yani bir iki saate. Ondan şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ee, Herman'ın teknesi kaç tondur?
Ee, bir on iki ton, on bir on iki ton vardır.
on ton, on iki ton.
Evet, çok rahat.
Aynen, çapa o kadar şu an eminiz ki demek ki çapamız çok iyi.
Ee, <laughs> teşekkür ederim.
Çok güzel çap atmışsın yine.
<laughs> on iki tonluk bir tekneyi tutabildik. Şimdi baktık, e, hiçbir yine bir sıkıntımız yok.
Bize bol bol
Programdan yine başlattık. E, Navionics kullanıyoruz. Orada e, hareketlerimizi gösteriyor. Şimdi onu da göstereceğim ben. Onu başlattım. E, ne kadar e, salınım yapıyor tekne onu görebiliyorsunuz. Şu an bu şekilde olduğumuz yerdeyiz. Bunlar sarı olanlar bizim hareketimiz. Yani çapamızda bir sıkıntı yok. Koyun girişini de göstereyim. Tabii yazın burası çok kalabalık bir koy. Zemini kum zemin. Çapa iyi tuttuğu için çok tercih edilen bir koy. Geldiğimizde yer bulamayıp e, yan koya falan gittiğimiz oldu. Öyle bir kalabalık yazın. Biz e, marinadan daha rahat uyuyoruz burada. Sessiz. Çok güzel bir sabaha başlıyoruz. Güneşle birlikte kalkıyoruz, güneşle birlikte yatıyoruz gibi bir şey aslında burada. Çok güzel bir yelken yaptık buraya gelirken. sekiz civarlarındaydı rüzgar hızı. sekiz on. Full arma. Hiç takmadık. Hani trim bile yapmadık. Kendi kendine bizi buraya rüzgar getirdi. Rüzgar kolayımızaydı. Koyun ağzına kadar bizi getirdi. Nergis koyundayız. Alaçatı'ya yaklaşık on millik mesafedeyiz. Hava çok güzel. on yedi derece şu an.
Evet. Yaz günü gibi gerçekten.
Birkaç zamandır hava çok fazla rüzgarlıydı ve yağmurluydu. O günlerden sonra bize ilaç gibi geldi şu an hava. Şimdi biz YouTube'a ilk videomuzu koyduğumuzda amacımız bizim gibi denizi seven insanlara, insanlarla hem buluşmak hem de Bir şey var yelkenliğe karşı, acaba yapabilir miyiz? Bizde de vardı o. Ama pratikle, teorikle bunu çözmeniz mümkün. İstiyorsanız hiç korkmayın bu işe girmekte. Biz ilk öyle çıktık yola. Daha sonrasında e, kendi tecrübemiz için güney seyri yaptık.
Evet.
Onu da amatörce kayıt altına aldım ben. E, telefonla genelde çektik. Bir tane GoPro'muz var çekimde kullandığımız.
Evet.
Bir de drone'umuz var. Onun dışında genelde işte kendi fotoğraflarımızın arasından videoları buldukça koymaya çalışıyoruz. Ee, YouTube'da koymak, devam etmek yani çok bilemiyorum ama genel olarak insanlar çok iyi. Bu denizci insanlar, denizi seven insanlar hiç böyle bizi kıracak bir yorum gelmedi.
Evet. Sağ olsunlar.
Daha çok motive ediyor değil mi?
Evet, motive ediyorlar bizi.
O yüzden e, biz bu ortamı sevdik.
Sağ olsunlar.
E, elimizden geldiği kadar belki daha da güzelleştirerek koyarız. Amacımız hayatımızı çekmekten çok bizim güzel görüntüleri koymak.
Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizinle paylaşabilmek.
Sabah görüntüsü ya da dalış görüntüleri, bunlara öncelik veriyoruz kendi yaşamamızdan çok. Şimdi ben tabii e, güney seyrinin böyle arasına girdik. <laughs> Güneşli günlerden Şubat ayına girdik ama Allah'tan burada da güneş var.
Evet.
E, biraz tekneden bahsedeceğim. Yaşam şartlarımızdan bahsedeceğim. Hem de e, güney videolarını daha anlamlaştırmış oluruz diye düşünüyorum. E, tabii elektriğimiz, suyumuz, saklama alanlarımız, e, teknemizin teknik özellikleri nedir, boyutu nedir? Şimdi bunlara ufak ufak hem göstereyim hem de ben konuşayım. Bir bakalım teknemizin içerisi nasıl?
Evet.
<laughs> Lavabonun altında böyle bir pedalımız var. Deniz suyu musluğumuz bu. Bulaşığımızı burada yıkıyoruz. Ee, şu an koy temiz, ben burada yıkıyorum. Ardından da eğer e, şüphe ediyorsak, eğer çok fazla tekne varsa koyda şöyle hemen hop üstünden geçiriyorum. Bu şekilde e, sudan da tasarruf etmiş olduk. üç yüz elli litrelik tank, yani sekiz, dokuz belki on gün değil mi? Bizim işimize yaradı. İki tane güneş panelimiz var teknede, bir mininin üstünde. Elektriği oradan sağlıyoruz. Hem güneş panellerinden hem de motorun gücünden aldığımız e, güç ile burada telefonumuzu şarj ediyoruz. Burası bir çakmaklık, on iki volt elektrik var. Sadece telefonlarımızı şarj edebiliyoruz. Ya da çakmaklık girişiyle kullandığımız internetimiz var, modem. Bilgisayarımız için de invertör taktırmıştık. Onun da görüntüsü Datça bölümümüzde var. Ocağımız iki göz. Altta fırınımız var. O da alttan ocaklı. Bardaklarımızı koyduğumuz yer.
Dolaplarımız gayet kullanışlı. Burası da elektrik elektronik dolabı gibi. Teknede nemden dolayı elektronik eşyalar çok çabuk bozuluyor. Şurada bu çanta ayakkabı kutularından çıkan silika jel dediğimiz nem tutucular var. Genelde onları koyuyorum. Bu dolabımızı da böyle küçük bir kitaplık yaptık. Tabii ki de ilk yardım çok önemli. Burada da ilk yardım dolabımız, gerekli ilaçlar. Kışın genellikle içeride oluyoruz. Masayı bu şekilde kullanıyoruz. Bir taraf açık, bir taraf kapalı. Burada tenceremi, tavamı koyduğum yerler var. Hemen altında kaşıklar, çatallar. Hemen bu bölgede de koyabileceğim eşyalarımı yerler var. Tekne Fransız yapımı olduğu için sintine alanında çok güzel bir şaraplık yapmışlar. Yine hemen onun devamında yine sintine boşluğumuzda erzak dolabımız var. Biz ön kabini kullanıyoruz. Kapıların bu şekilde açılması da derinlik kazandırıyor içeriye. Burası da arka kabinimiz. Genelde depo olarak kullanıyoruz. Hem duş hem de tuvalet olarak kullanıyoruz burayı. Musluk şu şekilde uzuyor ve duş başlığı haline geliyor. Teknemiz otuz beş fit iki bin on altı model bir dufour. Otomatik tramola özelliği var. Ana yelkenimiz sarma ana yelken. Teknemiz bu şekilde. Başlangıç teknesi. Çok şirin bir tekne. Teknemizi gerçekten çok seviyoruz. Güzel planlarımız da var ileriki dönemlerde. Onları da yaşadıkça hep birlikte görürüz. Şimdi ben kısaca bu yolculuğumuzda bize rehberlik eden, adı gibi Mavi Yolculuk Rehberi Ali Boratav'ın çok güzel bir rehber kitabı. Eğer tekneniz varsa ya da kiralıyorsanız mutlaka bu kitaptan edinin. Sonunda on iki adalara da yer vermiş. E, bu sene tabii pandemiden dolayı adalar kapalıydı. Pek ihtiyacımız olmadı ama on iki adalar da var içerisinde. Güzel bir kitap. Hatta bu sene e, Tuzla Boat Show'da kendisiyle karşılaştık ve çok şanslıydım. İmza aldım. İmzalı bir kitap aslında bu.
Şey yaparız, devrederiz.
Evet, Usturmaçalı Kız'a diye yazarsanız.
He.
<laughs>
Tamam.
Yine konumuz mavi yolculuk. Mavi yolculuğun e, öncülerinden Halikarnas balıkçısı Bedri Rahmi, Sabahattin Eyüboğlu e, bize mavi yolculuk kültürünü kazandırmış insanlar. Azra Erhat da bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllardaki bu mavi yolculuğunu gezi notlarıyla harika bir şekilde bize anlatmış. Bunu mutlaka da tavsiye ediyorum. E, farklı bir bakış açısı kazandıracaktır size. Güney, o güzel cennet koylarımız var ya güneyde, onların bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarını düşünün diyorum. O kadar e, mutlaka edinin. Konumuz madem mavi yolculuk, e, burası senin konun kaptan. Kaptanın fanı olduğu, e, kendisine nasıl hemen geliyorsun konu kaptanımız Blue Horizon <laughs> olunca Fatih Aksu'dan bahsetmemiz gerekiyor bence.
Şöyle gelin. Fatih Aksu'dan bahsediyoruz. Evet, gerçekten de yine inanılmaz bir dünya turu hikayesi. Ee, kanalın ismi Fatih Aksu Blue Horizon. Şu an kendisi Guatemala'da. Ben İstanbul'dan e, çıkış tarihinden beri e, bölüm bölüm, her hafta bir bölüm yayınlıyor kendisi bu arada. O da çok zor bir iş aslında.
Çok zor yaptığı, hem tek başına seyahat edip
Gerçekten evet. Çok büyük emek yani. Ee, ben onu İstanbul'dan çıktığımdan beri yani Guatemala'ya varış hikayesini izliyorum.
özenerek <laughs>
Çok bize büyük bilgiler aktarıyor.
ilham kaynağı oluyor.
İlham kaynağı oluyor. Tecrübe e, sahibi oluyoruz onun sayesinde. Yani
Bu arada o bizi izleyip onu keşfetmemiş yoktur aramızda diye düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Katıl butonu diye bir şey var sayfasında. Onu bir incelerseniz e, bu dünya turunda sizin de bir parmağınız olur. E, bence onu mutlaka bir inceleyin, bir göz atın. Amerika'ya gitmişken bir de orada bir kaptanımız daha var.
Meksika'da evet şu anda.
E, Faho Kaptan, korkunu yen, hayalini yaşa. Ben e, eğer stresliyseniz, modunuz düşükse o gün e, size bir doz Faho Kaptan öneriyorum. E, çok fazla gıyıl gıyıl etmeden <laughs> Sailor Pilot var.
Var. Ondan da bahsedelim.
E, eğer teknenin, erkekler bu konuda daha e, şeyler, teknenin orasını burasını çok karıştırıyor Onur da. Sürekli böyle bir <laughs> keşfetme çabası. E, hep Sailor Pilot'u izleyerek kendi başına o da bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet. Çok yararlı videoları var. E, tamir ve bakım konularında çok yararlı özellikle videoları var. Biz ondan çok faydalanıyoruz kendisinden.
Evet.
Kendisine buradan çok selam e, bu arada.
Bizden bu kadar.
Bu kadar.
E, tekne tanıtımımızı da yaptık. Şartlarımızdan yani bahsettik. Biz şimdi ufak ufak e, on, on iki on üç knotlar var dışarıda. Bir gidelim yelken yapalım. E, belki balık falan tutarız.
Tutarız. Tutarız.
Marina'ya gideceğiz sonra. Marina'daki yaşamımızdan da orada bahsetmiş oluruz. Neta olduk hep diyoruz. Neta olduk, neta olduk. Neta oluyoruz. Yelken yaparken e, eşyalar devrilebiliyor, düşebiliyor. Kırılacak şeyler olabiliyor. Tehlike arz eden şeyler oluyor. Onları kaldırıyoruz.
Şimdi usturmaçaları toplayacağız. Ben öne geçiyorum. Ben demiri toplayacağım ve yavaş yavaş koydan ayrılacağız. Şurada çapayı bir temizleyeyim. Tabanı buranın çok güzel. Balçık ve çapa çok güzel tutuyor. Fazlalığı attım. Bunu da yıkayayım. Şimdi çapayı da yıkadım mı gidebiliriz. Rotamızda balık çiftlikleri var. O yüzden burayı çok dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Bazen şamandıralar da olabiliyor. Evet. Biz geldik, yerimize yanaştık. Sokağa çıkma yasağından dolayı alışverişe gittik. Sobamızı yaktık. Marinada olduğumuz için sahile bağlıyız. Elektriğimiz var. Şu an yeni yaktım. on yedi derece teknenin içi. yirmi üç ayarladım. Birazdan bayağı hızlı ısıtıyor zaten. Şuradan da fanı var. Birazdan gayet her yeri ısıtır. Terliklerimle gelebilir miyim? Kaptandan izin aldık.
Biraz bulanık yalnız. Balıkları bugün göremiyorum. Yağmur yağdığı için sulanmış. Yoksa normalde balıkları görürdük.
Karantina sabahı ilk gün. Bu ne müzik böyle?
<laughs> Konser var dediler, geldik. <laughs> Karantina günleri böyle geçiyor.
Teknedeki hayatın bir parçasıdır bu.